Örneğin bir yakınımız vardı, tanışık olduğumuz bir kardeşim dediğim ben vardı. Ölecek derecede nefes alamıyordu. Ciğerlerim acıyor, yani nefes alamıyorum diye. Tamam dedim, ben sana bir enerji yapayım. Dediğim dakikada benim ciğerlerime yapıştı o garip bir şekilde o enerji. Ben bunu e, yaptım, o kurtuldu. Ben e, yirmi gün sonra felç geçirdim. O enerjinin ağırlığıyla atamadım üzerinden.
Tamam.
E, aldığım ekolü ulaştım, e, tamam yardımcı olacağım, ben ilgileniyorum vesaire ama nasip olmadı. O felci yaşadım. Yine oradan da kendi e, gayretimle, Allah'ın da tabii takdiri yardımıyla kalktım. O zamandan beri de e, enerji çok birkaç kişi, yani böyle eşim, her çok sevdiğim şey.
E, o ekol ne abi? Ekol ismi ne? Geçtik abi. Tamam, kapattık.
Ama ondan sonra işte o dönemden beri bir senedir, bir buçuk senedir de araştırıyorum. Ee, yani onlarca araştırmanın arasından en sonunda dua ede ede Allah'ım hayırlı bir e, yoldaş nasip et duasının ardından geçenlerde sizin videonuzu izledim. Görünce dedim ki evet Hasan Bey benim ruhuma dokundu. Sonra sizin videonuzu izleyince e, yani o gülüşünüzdeki samimiyeti, auranızı orada yakaladım. Neticede bu işte doğru eğitim almamış olsak bile bir farkındalık oluşuyor.
Ne güzel.
yirmi otuzun üzerinde eğitmenle, hatta bazılarıyla telefon görüşmesi bile yaptım. İki soruda zaten herkes kendini ele veriyor. Ee, sizin o şu anki gülüşünüzün e, ardından eşim de böyle fizik güçleri sağlamdır. Evet dedi, devam et gidiyorsun dedi. Sonra Gülnur Hanım nerede? Yani sağ olsun onunla bir telefon görüşmesi yaptım. Onun da bir cevabı, sizin dedi bu yaşadığınız hadise uyumlamanız tamamlanmadığı için dedi. Ee, nasip olursa dedi Hasan Hocam bu uyumlamayı tamamladığı için Allah'ın izniyle böyle probleminiz olmaz deyince ben de çıktım geldim. Özü budur.
Eyvallah.